Merhaba. Ha, hoş geldin Azra.
Merhaba Toprak. Aslında holdingde çalışacaktık ama Zümrüt Hanım eve gelmek isteyince raporlara burada bakalım dedik.
İyi yapmışsınız.
Herkese merhaba. Kerem, sen neden okula gitmedin?
Gitmem gerektiği zaman gidiyorum anne. Merak etme.
Hayır hayatım, ben birdenbire seni evde görünce şaşırdım da o yüzden sordum.
Neyse. Ben odamdayım.
Bir an önce işleri halledelim, gel Azra. İzninizle.
Tabii.
Yani şeytan diyor ki tükür suratına, söyle her şeyi.
Yok anne, ben dayanamayacağım. Gidip bakacağım bunlar ne konuşuyor.
Of!
Seni Kerem'le yan yana görmek sinirimi bozuyor. Ne zaman bitireceksin bu işi?
Akşam konuşacağım dedim ya Zümrüt Hanım.
Kerem buradayken hallet lütfen.
Tamam. Ama bence Kerem hala kırılgan durumda.
Kerem naif bir çocuk. Bu olayı bu kadar büyütmene gerek yok. Geçici bir heves bu. Ablası yaşındasın. Kendinden yaşça büyük bir kadınla birlikte olmak ilginç geliyor ona. 3 gün ağlar, sonra seni unutur. Azra, bu sadece bir oyundu. Toprak Kerem'le seni yan yana görünce rahatladı. Sen de Çınar'a gizlice yaklaşmayı başardın. Ama gördüğün gibi Toprak sana zaten güveniyor. Böyle bir sevgili oyununa gerek yok. Bir an önce bu oyunu bitir. Yoksa külahları değişiriz.
Tamam Zümrüt Hanım. Dosyalara bakalım mı?
Bugün canım hiç çalışmak istemiyor. Spa'ya gideceğim. Dediklerimi unutma. Toprak?
Ben Lale'nin oyuncağını kaybettim de ona bakacaktım, gördünüz mü?
Dikkat etmedim.
Ben bakayım. Aa, Azra. Çalışıyor muydun? Lale de burada oyuncağını unutmuş da.
Ben de tam çıkıyordum.
Gözlerinize çok sinir bir şey. Ben bir yukarı çıkayım Toprak.
Aa, aşk olsun Keremciğim. Senin oyununa gelmez miyim? Galada en ön sırada olacağım. Göreceksin beni.
Tamam abi.
Ben gidiyorum. İyi günler size.
Aa, daha yeni geldin ama ben de senin işlerinin bitmesini bekliyordum Azra.
Holding'e dönmem lazım acilen. Akşam görüşürüz Kerem.
Benim bir fikrim var. Akşam dördümüz yemeğe çıkalım mı? Biz zaten Çınar'la gidiyoruz. Siz de katılın.
Aa, çok iyi fikir. Harika düşündün aşkım.
Çok isterdim ama bitirmem gereken çok iş var.
Ya yarın yaparsın, ne olacak? Hadi ben sana izin veriyorum, gel.
Gidelim Azra ya. Hem bak ben senin derdini biliyorum. Yengeç yemek istersen ben sana ayıklarım. Yengeçle arası pek iyi değil.
Hadi Azra, kırma bizi. Gelin işte. Balondan sonraki günlerde oyunlar oynadılar. Piknik yapıp birbirinden güzel kitaplar okudular. Ama Lale'cim hani anlaşmıştık her gece bir masal. Tamam mı?
Evet çocuklar, bakın kardeşiniz ne güzel uyuyor orada. Hadi bakayım siz de uyuyun. Yaramaz. Ne? Ne, hatta mı? Oo hayatım bak ben sana söyleyeyim, bunlar büyüdüğü zaman biz yandık. Şimdi gezdik gezdik, benden söylemesi.
Ne var canım, biz de çocuklarımızla gezeriz. Ne varmış bunda?
Ha, vallahi ne desem anneniz sizi savunuyor. Yapacak hiçbir şey kalmadı.
Çınar. Bak Lale artık çok büyüdü. Her şeyi anlıyor. Onların yanında konuşmayalım olur mu? Bir de kardeşleri birbiriyle kıyaslamak yok, tamam mı?
Tamam haklısın hayatım, doğru söylüyorsun. Benim akıllı hassas karım. Dikkat ederim. Sana söz veriyorum, çok iyi bir baba olacağım ben.
Sen zaten harika bir babasın. Ben sadece çocukların gelişimi için hangisi doğruysa onu söylemek istedim.
Doğru söylüyorsun, haklısın. Sen zaten her şeyin en doğrusunu söylersin.
Çok konuşuyorsun ama çok da yakışıklısın.
Yakışıklı mıyım? O zaman yemek yerine gel odamıza gidelim.
Bak şimdi sen in aşağı arabayı ısıt, ben de çocukları uyutup geleyim.
Peki.
Hadi bakalım marş marş. Lale. Hadi artık uyuyalım anneciğim, gel bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.